Selamun aleyküm. Yok ya da şöyle mi deseydim?
Hi.
He he. Türkiye denilen deli gelme. Deli dersen yatarsın aşağı. Bir daha dersen deri kemerle gelirim. Deli. Bilecek misin? Yok abi yok. Böyle adam ol. Sonunda gitti. Kamera diye bir şey var. L. Sen gidene kadar buradayım. Değilsin kim demiş? Ah be, on bin liralık kamera gitti ama olsun. En azından küçük oğlan dersini öğrendi. Değil mi?